Şimdi değerli kemik silahın nerede? Bay Wagi. Bay Kemik Kafa. Ne var biliyor musun? Yeter. Senin saçmalığından bıktım. Daha fazla oyun yok. Daha fazla bulmaca da. Hayır nana. Şimdi Papyrus'un gerçekten neler yapabileceğini göstereceğim. Hı. Öldü. Düşer. Hop. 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 Huh. İyi de gelen bu mu? En iyi saldırını göster o zaman. Cidden mi? Bundan kaç tane? Nasıl üzülebilirim? O bütün yaptıklarından sonra. <gasps> Hey, ben bunu hatırlıyorum. Dur, dur bir saniye. Ne? Uh. Aa, aa, oo.
Sans,
Sans, pes etmeyeceğim. Hayatımı riske alsam da insan neler yaptığını ödeyecek. Oo, hayır. Ben devam etmeliyim.
Sans.
Sans için. Hayır. Yapma. Ben. Ben. Ben yapamam.